Bazen ilk aşkımı hatırlıyorum. Onu kadar kimseyi sevmediğimi, onun silinmeyen bir iz bıraktığını düşünüyorum. Başka ilişkilerim oldu. Üstelik o günden beri 7 yıl geçti. Ama bazen yalnızken onu hatırlıyorum ve bir hüzün hissediyorum. Bu normal mi sence? Evet, bu kesinlikle normal. Buna projeksiyon deniyor. Yani şu anda zihninde ilginç bir mekanizma işliyor. Bir anıyı alıyorsun, ona yeniden hissetmek istediğin duyguları ekliyorsun. Tüm olumsuzları filtreliyorsun ve sonunda böyle parlak, nostaljik bir tablo ortaya çıkıyor. Bak ne oluyor, ilk aşk çok uzakta, orada bir yerde, çoktan geçmişte kalmış bir zamanda. Şu an kadının yanında değilsin, sabahları onu görmüyorsun, gündelik hayatı paylaşmıyorsun, kim çöpü atacak diye tartışmıyorsun. İşte bu yüzden bu tabloya istediğini yükleyebilirsin: idealleştirme, heyecan, efsaneleştirme. Özellikle de şu an hayatındaki hissetmek istediğin o yoğunluk yoksa. Gerçek bir ilişkiniz varsa, işte o zaman partneriniz canlı ve gerçektir. Bugün sizi sinirlendirir, yarın güldürür, öbür gün deli eder. Bu yaşayan bir ilişkidir, arşivden çıkmış bir fotoğraf değil. Biliyor musunuz, Woody Allen'in güzel bir filmi var. Kahire'nin Mor Gülü. Filmdeki kadın karakter, büyük buhran döneminde yaşıyor ve her akşam gerçeklerden kaçmak için sinemaya gidiyor. Ve bir gün aktör perdeden adeta sıçrayarak salona iner ve ona "Seni seviyorum" der. Ve film şunu gösteriyor: perdedekini sevmek ile yanı başındakiyle yaşamak arasında dağlar kadar fark var. Yani ilk aşk özlemi aslında aşka dair değil. Bu açık yürekli, naif, aşık ve korkusuz olduğunuz o eski versiyonunuza duyduğunuz özlem. Aslında özlediğiniz şey o kadın değil, o andaki kendiniz. Biliyor musunuz size son olarak ne diyeceğim? Gerçeklik her hayalden daha güçlü olabilir. Geçmişte şu anda yaratabileceğiniz şeyi aramayın. Ama bu kez bilgece, güçlü ve derinden. Ne filmlerde, ne kitaplarda, ne de geçmişte, hayatın içinde, şimdi.